La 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 lay layna la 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 lay lanay layna layna la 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 lay lay la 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 lay layna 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 la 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 lay lay la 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 lay sev beni delicesine biber gazı yericesine alatma gençliğimi verdim uruna yüzümü sakın karaça Karma Azrail'e meydan okudum Atar yapıp posta koydum Şimdi söyle sevgilim benim Uğruna kalbimi de vereceğim Dinlerken dolsun gözlerin Beni böyle bırakıp gitti Aç bana kollarını Sar yine öyle tut Bırakma sev beni delicesine Kimseye verme canımı da yakma çok severim güzelim Ben deliyim sen kusuruma bakma ah yanıyor yüreğim Ne olur beni anla aç bana kollarını Sar yine öyle tut bırakma sev beni delicesine Kimseye verme canımı da yakma çok severim güzelim ben deliyim sen kusuruma bakma ah yanıyor yüreğim ne olur beni anla